Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için yeni bir video çekeceğiz. Bu sefer kendi evimizde, mutfağımızda sushi yapacağız hep beraber.
Hep beraber.
Sushi için malzemelerimiz: ilk önce pirincimizi ılık suda ıslattık. Salatalık, havuç, avokado, mirin, pirinç sirkemiz, wasabi, soya sosu, sushi nori, yosunumuz. Biz tercih ettiğimiz şey füme oldu, Türk somonu. Bir de yengeç aromalı surumi aldık. Suruminin tadına ilk defa bakacağız. Biraz ön yargılıyım ama bakalım.
Ben aslında karides istemiştim de bulamadım.
Karidesli yoktu maalesef.
Hiç yoktan bildiğimiz bir lezzet.
Aynen, karides güzel çünkü.
<laughs>
Şimdi
Hiç daha önce yedin mi sushi?
sushi bir kere yedik ama yani bilmiyorum da ben onu pek beğenemedim yani.
O çam kimbap'ta ama sayılır mı bilmem. Benziyordu aslında. İçinde yumurta falan vardı onun.
Biraz zor gitti, yumurtalıydı o.
Bakalım şimdi biz deneyeceğiz.
Bakın. Pirinçleri süzmekle başlayalım.
Sen süz onu, ben dökerim onu.
Sonra kavga. Deyip ben döküyormuşum.
Bu füme sence çiğ mi ya bu? Çiğ galiba, baksana yumuşacık. İyi sulu mulu.
<laughs>
Benim pek balıkla malıkla aram yok ya.
Bu şey çok değişik bence. Surumi bir tuhaf, baksana.
Nerede?
Sosise benziyor bakın.
Surimi neymiş bakacağım, merak ettim çok.
Değişik vallahi, bilmiyorum. İnşallah yiyebiliriz yani. Felaket bir şey olmaz umarım.
Olmaz olmaz.
Şimdi pirinçlerimiz 15 dakika dinlendi. Şuna peçete koyduk. Ay sıcakmış, elim yandı ya.
Ben de yalandan şurada bir şeyler yapıyormuş gibi yapayım yalandan şöyle. Atayım. Bir şey yapalım. Yemek dışında. <laughs>
Dur şimdi bunu tabağa alacağız. <clears throat> Soğuması lazımmış. <coughs> Şimdi bak. Cezvemize 50 mililitre pirinç sirkemizden. Yani mirin. Aşkım ben bunu nasıl açacağım?
Ezme ne kadar sıcakmış ama bunu nasıl olacak bilmiyorum. Ver açayım.
Ya öyle arada bir yoklat işte.
Açamıyor musun?
Dökersen dökme.
Dök, ne olacak?
Tamam.
Niye bu kadar sert yapmışlar ki?
50 mililitreyi nasıl ayarlayacağım? Ayarlayacağım kafama.
Kafana göre öyle.
Şu. <laughs>
Bunu versene, nasıl kokuyormuş bu be?
Dur bir dakika dökeyim biraz. Olmuş mudur? Oldu bence. Sence? Göz kararı yaparız biz. <laughs> Kok.
Oğlum bira gibi kokuyor.
Şarap gibi kokuyor. Şarap gibi kokuyor.
Şarap gibi de kokuyor. Bira gibi de kokuyor.
Hayatımda ilk defa pirinç sirkesi. <laughs> Neyse, devam edelim. <clears throat> Tuz ve şeker eriyene kadar ısıtılacakmış. Tamam mı?
Tamam. Ben bunu demir kaşıkla karıştırmak istiyorum. Bana oradan demir kaşık ver.
Niye?
Sevmiyorum.
Peki.
O değil ya, küçük ver ya. O ne ya? Ne yapacağım onu?
Ha, normal kaşık mı istiyorsun sen?
Ha, yemek kaşığı.
Tamam. Bunlardan koyacağız. Şekerimizi. <laughs> Biraz bazı şeyler göz kararı olabilir. Telefonumuz yamuk mu duruyor?
Yok.
Biraz da tuz.
Hayır ya, nasıl tarif söyle yap.
Tamam ya.
Ben yemek yapmayı seviyorum. Burçin yapmayı sevmiyor.
<laughs> Yalan.
Yapmayı sevmiyor. O sadece yemeği seviyormuş. Yani hem yapmayı hem yemeği severim.
Ne öyle?
Ama yapmadan da yemeği severim yani. Mesela en sevdiğin yemek ne senin aşkım?
Ben balık seviyorum.
Hangi balık?
Hepsi. <laughs>
Ben pek balık sevmem ama ahtapot severim. Midye severim. Ondan sonra kıymalı yumurtalı pide severim.
Güzel güzel soyuyor.
Soyarız tabii canım.
Sen bunu açacaktın. Bunu aç, ben keseyim.
Ah. Bu sosis mi gibi falan bir şeymiş.
Tabağı alabilirim.
Kaç tane var? Çok da yok ya bunun içinde. 1, 2, 3, 4, 5.
Zaten bilerek az aldık onu.
8 tane.
Çünkü çok bize hitap edeceğini düşünmüyorum.
Balık sosis gibi bir şey. Ne yaptın, kestin mi?
<laughs>
Buradan acile gitmeyelim sonra video diye. <laughs> Wasabi'nin bir parmak tadını alıp baksam. Zaten ufacık aldık onu da. Bakın.
Bunlar kalın oldu biraz ya. Nasıl? Bana da versene. Niye bir değişik tepki verdin?
Bir boka benzetemedim. Öyle acı da değil çok.
Acı.
Ben acı yemeyi seviyorum. Belki de bana ondan acı gelmedi.
Bence burası daha iyi.
Tamam, orada yapalım.
Çöplerimizi bir alalım. Bekle. Bulaşıklarımızı kaldırayım.
Bunu bir yakından göstereyim şöyle. Nori, yosun. Çin'den gelmiş. Pahalı bir şey ha.
Bunu açmadın.
Vallahi. Aç aşkım.
Bunu da bir tabağa alayım madem. Bekle. Ben kaseye bir alsam.
Şöyle bir yakından göstereyim.
Çok merak ediyorum.
Nasıl koku?
Aa, tek tek de sarılıymış ya.
Ana, tek tek sarmışlar.
Oha.
Oha. Evet, bunlarla yapacağız artık.
Bulaşıkları alma.
Hayır, artık yapacak bir şey yok.
<laughs> Yıkıları.
Yani bulaşık olmadan mı olacak yemek?
Şimdi norilerimizi açalım.
Açalım.
En heyecanlı kısmı nasıl saracağız hiç bilmiyorum.
Hadi açalım da hemen görelim bakalım.
Şey yok. Aparatımız yok yani.
Salacağız artık, yapacak bir şey yok. Aha.
Yırttım.
<laughs> Bu kadar olur mu ya?
<laughs> Ya ne yapayım, ne yapayım, açılmıyor.
Kes, bıçakla kes. Ha. İkiye yardı ya.
Kesilmiyor, açılmıyor. Öyle bir değişik bir şey. Ben bunu anlamadım. Şimdi pirincimizi seriyoruz.
Ben de seveceğim. Bir tane de böyle tadına mı baksaydım bunun nasıl bir şey diye.
Valla bilmiyorum, hayatımda gördüğüm en çirkin sushi olabilir. Bu kadar yeter mi acaba?
Hayır canım, komple buraya kadar yapıyorsun.
Benim videoda öyle yapmıyordu.
Hayır, benim videoda buraya kadar yapıyorlar.
Aa,
Ya da olur mu?
tamam, öyle yapalım madem. Pirinci alsana şuraya ortamıza. Koyalım hemen. Gel.
Ne oldu?
Çok pirinçli oldu ondan dedi.
Hayır, öyle oluyor zaten aşkım.
O zaman ince sereceğiz herhalde.
Evet.
Benimki kalın kalın oldu. Söylesene madem.
Ama sen izlemedin mi videosunu hiç?
İzlemedim diyorum aşkım. Pirinçlerimizi koyduk ama bu buraya <laughs> yapıştı, kıpırdamıyor. Birimiz fümeli yapalım, birimiz yengeç surumeli yapalım.
Tamam, ben yengeçli yapacağım.
Onu kesmeye gerek var mı acaba?
Yo, direkt dümdüz koyacağım üstüne. Şöyle bir, iki tane koyacağım şöyle.
Kaç tane koyacağım? O zaman ben de soğanlardan koyayım. Bir tane soğan düştü.
Al, bir şey olmaz, öyle tahtanın üstüne düşmüş. İki tane somon salladım, somon diyorum. Nedir bunun adı be? Kurumi miydi?
Yengeç surumi.
Surimi salladım. Şuradan şöyle alayım şunlardan.
Sence iyi mi, daha koyayım mı? Bir tane daha gelir.
Az koy yani öyle.
Benimki somon fümeli. Yengeç surimi. Sarabiliriz artık.
Sarma dene bakayım nasıl saracağını çok merak ettim.
Ay.
Sarma aparatı yok, dürüm sarar gibi. <laughs>
Aynen öyle saracağım. Ne yapayım?
Ama bence kolay olur ya. Şuradan bastırayım şunları.
Çok kalın oluyor. Dur şimdi dur. Patlayacak.
Oluyor oluyor. Oluyor.
Aa, çok korkunç.
Sana çiğ köfteci açalım.
Bir şey değil mi? Çok kalın bir sushi oldu.
Ama böyle oluyor zaten aşkım. Başardı.
Hayatımdaki ilk sushi. <laughs>
<laughs>
Bakalım nasıl saracaksın? Mükemmel performansını bekliyorum.
Hiçbir fikrim yok ya.
<laughs>
Yırtmışız zaten burayı sen ki. Açarken yırttın.
Benimki de yırtıktı.
Açarken yırttın yalancı.
Saramayınca ben.
Yo, gayet de güzel sardım vallahi. Hem de seninkinden daha iyi oldu bence.
Benimki biraz kalın oldu, patlayacak diye korktum ben.
Bak oha şuna bak bak.
Hayır, aynı.
Gel yan yana bak. Bak benimki aynı kalınlıkta.
Hemen hemen aynı olmuş ya.
Şimdi geldi o bak. O yosun kokusu ıslanınca pirinçle beraber. Daha önce yemiştik ya çamçı diye. Aynı koku gelmeye başladı. Ama o ton balıkları ya. Konserveden alıp koyulur mu abi? Ne yapıyorsun sen ya?
Yani tariflerin çoğunda ton balıklıydı.
Ton balığı balık mı?
Yani biz yapmışken ton balığı olmasın dedik. Füme deneyelim dedik.
Şimdi tabak koyacağız.
Şimdi sunum vakti.
Ben sunum tabakı yapayım kendime şöyle bir. Hadi kes bakalım. Ama unutma bak ilk önce seninkini keselim. Al. Kes.
Ama karışmamalı. Şimdi kaç parça bölsem?
İşte şöyle şöyle şöyle.
İyi mi?
Orası iyi.
Kalın mı?
Sonra biraz daha inceltebilirsin.
Çok bastırmamak lazımmış. Bunlar dağılıyormuş.
Evet.
Ama kesilmiyor. Korkuyorum dağılacak diye çok bastırmıyorum.
Bıçağı bir daha yıkasaydın keşke.
Aa, yakacağım.
Islatsaydın. Oha lan bayağı yaptık. <laughs> Aparata pek de gerek yok ya bence. Yani çok pahalı bir şey değil.
Ya ben şey sandım aşkım.
Kırılır mı sandın aparatları?
Çok yapışkan olduğu için elle hani çok dokunulmaması gerekiyor.
Yani
Onunla sarılması lazım diye düşündüm.
şu şekildeyken yırtılacak gibi geliyor ama pirinci üstüne koyunca nemli olunca yumuşuyor, katlanıyor ama böyleyken kırılacak gibi geliyor.
Yumuşuyor. Tabii.
Bir şekil şekil yapsın.
Dur yapacağım.
<laughs> Kaşık mı?
Kaşık versene bana.
Al çekmeceni aşkım. Bunu çok doldurdun sanki biraz ama. Usta şef ya. Oo.
Şöyle yap.
<laughs> Neler yapıyorsun?
<laughs> Ama tam olmadı.
<laughs>
Neyse şunu yala bakayım, acı mı?
Oldu oldu.
Gelmedi ki hiç.
Geldi. Ben bunu hiç sevmedim.
Recep İvedik bağıra bağıra kaçıyor. Aa. Aa geldi şimdi.
Ne oldu, yaktı?
Bağıra bağıra kaçıyor diyecektim.
<laughs>
Bir geldi yani.
Tabakları ben mi alayım?
Dur halledeceğiz.
O benimki.
Hadi başlayalım bakalım.
Şimdi tadım yapacağız.
Nasıl tutuyorduk bunu? İlk sen tat.
Ben onları tutmak istemiyorum.
Sen kendine çatal al, ben tutmayı bilmiyorum ki.
Ya ne çatalı elimle gömeceğim ben.
Bu senin kimi? Benim kimiydi bu?
O senin yaptığın.
Böyle bandırıyorduk buna galiba. Çok korkuyorum.
<laughs> Vallahi çubukları tutuyor ya. Oo. Afiyet olsun. Nasıl peki sence?
Güzel.
O zaman sıra bende. Ben elimle yiyeceğim aşkım.
Hı. İyi hadi bana.
Onu ya.
Ben de yemeyeceğim. Bunu öyle şakacıktan.
Şakacık.
Wasabisine bandıralım.
Ben çok bandırmak istemiyorum.
Ton balığı diyorum. Fümenin tadı pek gelmiyor. Az mı koyduk acaba?
Ama bence dışarıda yediğimizden daha güzel.
Dışarıda yediğimiz evet biraz şeydi, ağırdı.
Gerçekten bu daha güzel. Nasıl yengeç?
Bence benim yaptığım daha iyi. Yengeç olduğu için.
Ama ben somonunu galiba biraz az kaçırmışım. İkincine daha çok koyacağım. Şimdi.
Şu şeyi de bandırsana aşkım, wasabiye falan.
O çok acı ya. Ondan korkuyorum.
Bandır bandır.
İlk bir yengecin tadını alayım.
Tamam.
<laughs> Acı baskılamasın. Buradan avokado fırlamış.
İyi. Çok sürmüşüm galiba. Farklı bir acı ya bu. Acı biber gibi değil. Soğan sosu yani böyle. Gözlerimi acıttı yani.
Çünkü ben yaptım.
Yengeçli daha güzel.
Çünkü ben yaptım.
Hayır.
Ben yaptım. Wasabi'ye dikkat et. Burnundan çıktı acısı.
Bir tane yiyeceğim ondan şimdi. Yani
Hem buna hem ona bandırsak ne olur? Hiçbir şey olmaz.
ben ona bandırmayacağım. Bu sefer sadece wasabi istiyorum.
Şöyle. Bol bol. Burnundan böyle şey oluyor. Sanki burnundan çıkacakmış gibi oluyor.
Gözlerim yaşardı.
Ben niye üflüyorsam üfleyince bir şey olmuyor ki.
Su içeceğim.
Ben de aldım bir daha bakalım. Alıştım ben.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz. Yeni videolarda görüşmek üzere.